Farklı şeyler. Hayal eder misiniz lütfen? Bir tarafta çizgisel zaman anlayışını baz alan bir dünya görüşü var ve bu dünya görüşü öylesine bir kavrayış ki basit bir zaman kavrayışı değil. Ne gibi sonuçları olduğunu konuşmak istemiştim zaten. Bütün hayatı anlamlandırdığınız şey, bireysel toplumsal ilişkileriniz, yaşamınıza biçtiğiniz değer, Tanrı, başlangıç, yaratıcıyla kurmuş olduğunuz ilişki, her şey birbirlerinden radikal derecede farklı. O yüzden Vedik kültürdeki döngüsel zaman anlayışı ile İbrahimi dinlerdeki çizgisel zaman anlayışını bir yan yana koyalım ve genellikle bizim kültürel olarak yakın olduğumuz çizgisel zaman anlayışı yerine döngüsel bir zaman anlayışı doğru olsaydı bunun bizim bireysel hayatlarımızda ne gibi sonuçları olurdu listeleyelim istiyorum. İlk sonuç, en bariz sonuç sanırım şu: döngüsel zaman anlayışında bir tanrı yoktur. Çünkü döngüsel zaman anlayışında bir tanrıya ihtiyaç yoktur aslında. Evren ve içindekiler zorunlulukla bir döngü içerisinde daimi olarak kendini tekrar ederler, değil mi? Yani orada bir akış var, orada bir süreç var ve sürecin her bir adımı kendi kendisini oluşturmaya, otopoiesis'te anlattığım biçimde kendi kendisini yaratmaya devam eder. Bu döngüde her şey doğar, yaşar ve ölür, tekrar doğar, yaşar ve ölür. Bunu sadece biyolojik canlılarda değil de aynı zamanda kavramların dönüşümü bağlamında da düşünebilirsiniz. Daha Heraklitosçu bir yerden bakalım. Her kavramın, her şeyin bir diğerine dönüştüğünü görürüz. Yaşamın ölüme, sıcağın soğuğa, iyiliğin kimi zaman kötülüğe, kötülüğün kimi zaman iyiliğe. Aslında zıtlıklar dediğimiz şeyler birbirlerinden tamamen farklı, böyle müstakil mevcudiyetlerde şeyler değildir de bir olan varlığın farklı momentleridir, farklı halleridir ve daimi olarak biri diğerine, diğeri tekrar bir öncekine döner. Şimdi böyle bir yerden bakarsanız evrene ve hayata bir tanrıya ihtiyaç yoktur. Maksimum bu sürecin, bu doğal hareketin kendisinin tanrısal olduğunu söylersiniz. Heraklitos veya Stoacılarda olduğu gibi bu da sizi panteist yapar. Ama sürecin kendisinin tanrısal olduğunu söylemek ya da bu çeşit bir panteizm ne derecede tanrı içerir bunu bilemiyorum. Çünkü bana bu tanrı çok mecazi bir tanrı gibi geliyor. Esasen tanrı denildiğinde ben ondan yaratıcı olmaklığı, yani hiçlikten varlığı ortaya koymuş olmasını ve bu yaratıcılığı belirli bir iradeyle yapmış olmasını ve bu bütün yaratım sürecini belirli bir niyetle ortaya çıkarmış olmasını bekliyorum. Eğer ki ortada niyet, plan, yaratıcılık, irade yoksa, zorunlulukla kendi kendisini tekrar eden döngüsel bir süreçten bahsediyorsak, buna tanrı demenin ne gibi bir anlamı var? Ondan çok emin değilim. Yani psikolojik açıdan bir tatmin sağlayabilir ama bu bizim geleneksel olarak kurguladığımız Tanrı fikrinden oldukça farklı gözüküyor bana. O halde birincisi, çizgisel yerine döngüsel zaman anlayışında yaratıcı bir tanrıya ihtiyaç yoktur dedik ve din felsefesindeki en önemli konsept olan Tanrı fikriyle baştan farklı yollara girmiş olduk. Şimdi din felsefesindeki tartışmalardan bir tanesi, hatta benim de bu kanalda daha önce üzerine içerik çektiğim konulardan bir tanesi, Tanrı'nın yaratma sıfatının ne anlama geldiğiydi. Tanrı'nın yaratma fiilinin ne anlamda bir yaratıcılık olduğu üzerine mesela İbn Sina da bazı e, felsefi görüşler geliştiriyor. O yüzden evren Tanrı'nın kendisi mi, yoksa evren veya varlık Tanrı'dan zorunlu olarak taşıyor mu, yoksa Tanrı evreni belirli bir niyetle hiçlikten varlığa mı getiriyor gibi bir sürü bir sürü açılan sorumuz döngüsel bir zaman anlayışında anlamsızlaştı. Tabii bir yandan da sürekli şunu söyleyebilirsiniz. Yani benim döngüsel bir anlayış yerine çizgisel bir anlayışı kabul etmemin bir nedeni var. Sağduyum. Çünkü ben olayları, dünyayı, hatta bu videoyu bile çizgisel bir anlayışta deneyimliyorum. Ama bu noktada şunu hatırlatmak istiyorum. Benim evrenin içerisinde var olan bir birey, bir şey olarak evrende kurmuş olduğum ilişkiler ile bu ilişkilerin dinamiğinin evrenin kendisini oluşturan, evrenin kendisindeki dinamiklere genişletmeye gerçekten hakkımız var mı? Belki de evreni oluşturan temel dinamikler evrende yaşayan tekil bireylerin deneyimlerinden oldukça farklıdır. Sağduyunun böyle söylemesine rağmen kozmik ölçekte zamanın döngüsel olduğunu iddia eden ünlü bir matematikçi ve fizikçi de var, Roger Penrose. Ben Roger Penrose'u ve yine çok ünlü bir matematikçi, fizikçi Sabine Hossenfelder'ı iki sene önce İngiltere'de katılmış olduğum bir felsefe festivalinde görmüştüm. İkisi aynı oturumdaydı ve e, zamanın döngüselliği meselesini tartışıyorlardı. Böyle yüzümü gülümseten, kendimi çok iyi ve şanslı hissettiğim anlardan bir tanesiydi. Penrose'un tam da bu konuyla ilgili bir kitabı da var. Anlayabildiğim kadar anlatıyorum. Çünkü kitap hiç konuyla ilgisi olmayan ya da temel fizik, matematik eğitimi olmayan insanlar için bence zor. Ama bir iddia var ki o iddia da tam da bizim bu videoda konuştuğumuz şey. Evrenin patlamalar ve yok olmalar arasında gidip gelen döngüsel bir karakterinin de olabileceği ki Penrose'un iddiası da bu yönde. Zamanın döngüsel olduğu, yani birden fazla döngüler içerdiği. Ve tekrar Vedik kültüre de döndüğümde onlar baktığında bir tanrının niyetle, planla bir şey yarattığını değil de doğanın kendisinin de döngüsel bir karaktere sahip olduğunu görüyorlar. Şimdi kültürel olarak kabul ettiğimiz şeyler Benimsediğimiz, edindiğimiz yükler ve bilgiler bizim görme deneyimimizi de tamamen değiştiriyorlar ya. İşte tam da bu yüzden bir Yahudi dünyayı nasıl görüyor ve bir Hindu dünyayı nasıl görüyor diye sormuştum. Hindular doğaya baktıklarında başlayan, gelişen ve biten bir şeyi görmek yerine akışı, sonsuz döngüyü ve birin ötekine dönüşümünü görüyorlar. Bu yüzden doğanın canlanıp solması, yaşamın ölüme, ölümün tekrar yaşama dönmesi, iyilikle kötülük arasındaki denge ve bunu böyle daha etik kavramları da içeren bir şekilde neşenin kedere, kederin neşeye, mutluluğun üzüntüye dönmesi gibi her şeyi oldukça doğal buluyorlar. Ve bunun hem Hinduizm'de hem Budizm'de hem de Çin felsefesinde bir karşılığı var. İsterseniz buna yin ve yang deyin, isterseniz Taoizm deyin. Bir kutupluluk fikri var. Ve bu kutupluluk fikrinde amaç ideal olan bir tarafa doğru, iyiye doğru gitmek, gelişmek ve orada sonlanmak değildir. Ve nasıl ki bir elektrik akımında eğer ki iki kutup olmazsa, akımdan söz edilemezse, varlığı veya yaşamı da mümkün hale getiren şey tam da ondaki bu kutupluluktur. Ve bu fikir bir açıdan oldukça da eski, çünkü bizim başlangıçta konuştuğumuz bu çizgisel zaman anlayışının Yahudilikle birlikte ortaya çıktığını söylemiş olsak da Orta Çağ'da Hristiyanlık ve Yahudiliğin getirmiş olduğu o teolojinin Batı dünyasında artık bir hakimiyet kazanması sayesinde oluyor. Çünkü eğer böyle bir süreçten bahsetmezseniz kendisini süreç içerisinde mecburen geliştirmek zorunda olan ve en sonunda yargılanan bir anlayıştan söz edemezsiniz. Yani dini metinlerin dayandığı veya dini metinlerin kurmuş olduğu dünya tasavvuru gereği çizgisel bir zaman anlayışına ihtiyaçları var. Bu çizgisel zaman anlayışının kültürel dini bir boyutu olduğunu söylemiş oldum ama aslında bu kültürel dini boyutun da siyasi ve psikolojik nedenleri var. Bütün meseleyi son ve ahiret tasavvuru üzerinden bir etik yaratmak olduğu bağlamında kurgularsak, yani bizim çizgisel ilerlemeci bir zaman anlayışını doğrudan kabullenmiş olmamızın kültürel, dini bir altyapısı var. Ve bu kültürel altyapının da aslında psikolojik ve siyasi nedenleri var. Çünkü böylelikle eğer ki sen dünyada bunları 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 yapmazsan bu sonlu hayatın bittiğinde adaleti sağlamak adına sonsuzlukta yargılanacaksın demeye varıyor. Böylesi bir son yargı anlatısı üzerinden geri dönüp dünyevi yaşantıyı e, kontrol etmeye çalışan, düzenlemeye çalışan bir anlayış yaratmış oluyorsunuz. Bu fikri mesela Batı felsefesinde Augustinus'ta görürüz, değil mi? Augustinus'ta bir ilk günah vardır ve kişiler bu günahkarlıklarından adım adım soyunarak daha iyi bir insan olmaya doğru giderler. Ya da benzer ama aynı zamanda farklı bir yerden Hegel felsefesinde de gelişimsel olarak ilerleyen bir tarihten bahsederiz ve son noktada aslında bilinç kendisi olur. Yani mutlak dediğimiz zaman içerisinde kendini inşa eden ya da kendisini açan bir e, anlatı vardır. O halde çizgisel zaman anlayışı bir yaratıcı tanrıyı mecbur kılarken döngüsel zaman anlayışında bir yaratıcı tanrı yoktur dedik ve bu dolayısıyla nedensellik anlatısını doğrudan etkiler.
İkinci sonuç şu olur demiş olduk, bir ahiret inancı yoktur döngüsel zaman anlayışında ve eğer sizin bir ahiret inancınız yoksa buradaki yaşamı bambaşka bir açıdan görmeye başlarsınız. Çünkü hayatın anlamını yaşam sonlandıktan sonra açılacak tinsel bir yer aracılığıyla değerlendirmezsiniz de yaşamı kendi içkin düzleminde anlamaya çalışırsınız ve bu bütün günlük pratiklerinize yaklaşımınızı değiştirir. O yüzden de yaşamı idealize edilen, mutlak bir yerde sonlanan bir şey olmaktan ziyade bir genişleme, değişme ve dönüşme alanı olarak kurgulamaya başlarsınız. Çünkü burada esas olan şey akıştır. Bu yüzden de yapılması gereken şeyin doğaya uygun yaşamak olduğunu düşünürsünüz. Hatta bir açıdan bireysel değil daha kolektif bir yere de götürür sizi. Çünkü çizgisel zaman anlayışıyla sıkı sıkıya ilişkili olan son yargı anlatısında bireyler kendi tekilliklerinde yargılanır. Diğer yandan döngüsel zaman anlayışıyla ilgili kurmuş olduğumuz panteistik evrende aslında bireysellik bir yanılsamadır. Çünkü burada her şey ilişkiseldir. Birlikte yaşayan, birlikte dönüşen bir yapı vardır. Son olarak bir farklılık daha var. Çizgisel zaman anlayışında fiziki olan her şey sonlu ve fiziki olan her şeyin ötesinde bir de sonsuz tinsel bir alan vardır. Ve bu da bizi dolayısıyla bir dualizme götürür. Fakat döngüselliği baz alan anlatılara bakarsanız işte Hinduizm'de, Budizm'de, Heraklitos dedim ya da Stoacılık'ta ne vardı? Daha monist yani birci bir metafizik anlatı görürsünüz. Burada varlık birbirinden farklı iki mevcudiyet düzeyinde değildir. Her şey ilişkisel, organik bir bütündür. Şimdi böyle baktığımızda iki farklı anlayışın neler olduğunu ve bu anlayışlardan birinin diğerine kıyasla doğru olduğu durumda aslında felsefenin nasıl değişebileceğinden söz etmiş olduk. Ve istesem de istemesem de birini anlatırken muhtemelen yüzüm daha çok gülümsüyordur. Bu yüzden de hangi anlayışa daha yakın olduğumu çıkarsayabilirsiniz. Zaten sanırım tutabileceğimiz üç tane pozisyon var. Birinde çizgisel zaman anlayışı bağlamında gelişen anlatı, yani yaratıcı, planlı, ödüllendirici, cezalandırıcı tanrı ve nihayetinde son yargı sahnesini düşündüğümde bunun antropomorfik bir anlatı olduğunu, insan biçimci olduğunu düşünüyorum ve bana hiç yakın gelmiyor. İkincisinde evrenin ortaya çıkmasının, evrenin ve dolayısıyla zamanın ortaya çıkmasının tamamen bir rastlantı olduğunu, hiçbir anlamı olmadığını ve bir noktada da tükeneceğini söyleyebilirsiniz. Bu da daha nihilist bir bakış açısı gibi. Döngüsel zaman anlayışı üçüncü pozisyon ise bana daha poetik geliyor. Bu yüzden öyle olmasını istediğim için e, bu fikre kendimi daha yakın buluyorum. Yani doğanın bir döngüselliği olduğu fikriyle başladığımızda etrafında çeşitlenen e, ve büyüyen, yeşeren fikirler Benim kişisel felsefeme de daha uygun. O yüzden şu an evrendeki zamanın döngüsel olduğunu iddia edemem belki ama dediğim gibi bu fikri daha poetik bulduğum için kendimi de daha yakın hissediyorum. Sizler neler söylemek istersiniz merak ediyorum. Özellikle İslamiyet meselesine çok girmediğimi fark etmişsinizdir. İbrahimi dinler dedim. Pek çok açıdan ortaklık kurulabilecekleri yerler olsa da aslında her dinde olduğu gibi İslamiyet'te de kendi içerisinde bölümlenen ve dallanan budaklanan bambaşka e, kültürler ve e, alt felsefeler var. Mesela İslamiyet'i daha monist bir yerden okuyan e, işte Sufizm gibi bir anlatıdan bahsedebiliriz. Ama o noktada bile döngüsellik fikriyle ilişkilendirebildiğim bir şey var mı benim? Bildiğim kadarıyla yok. Eğer e, siz ekleme yapmak isterseniz e, seve seve okurum, merakla bakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Meraklı kalın.